Kabirlerin üzerine çiçek dikilmesi bid'at mıdır?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabre uğradığında o kabre bir ağaç dalını, hurma ağacının dalını kopartarak gömdüğü rivayet edilir. Ve bu hadis-i şerifte de Efendimiz buyurur ki bu yaş dallar yaş olduğu müddetçe bu kabir ehlinin azabı hafifleyecektir. Çünkü bunlar kendine münasip bir dil ile Allah'ı zikretmekte ve bu zikir neticesiyle buraya rahmet yağar ve bu kabir ehli de bu rahmetten istifade eder. Bu sebeple kabirlerin üzerinin yeşil olması veya oraya işte bazı topluluklar özellikle bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasını fiili olarak yapıyorlar. Ki birkaç ay önce Özbekistan'a gittiğimizde orada dikkatimizi çekmişti. Bir cenaze var, önden gidiyor. Arkasında cemaat ve cemaatin ellerinde de ağaç dalları, yaş ağaç dalları. Yanımızdaki rehbere sorduğumuzda bu nedir? Dediler ki bunlar cenazeye gidiyorlar. Definden sonra bu ağaç dallarını cenaze defnedildiği zaman mezarın üzerine gömecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi uygulaması olması hasebiyle. Bu sebeple kabirlerin üzerinin yeşil bırakılması, oraların yeşillendirilmesi güzeldir, sünnettir ve oradaki mevtaya imanlı olması kaydıyla elbette bir menfaati vardır. Ama burada da tabii konuyu israf merhalesine de intikal ettirmememiz gerekir. Çok yüksek meblağlar ödeyerek yeşillendirme adına ya da işte çiçeklendirme adına nadide çiçeklerin oraya konularak yüksek meblağlarla bunu israf boyutuna ulaştırmak da elbette uygun değildir. Herhangi bir yeşil kalabilecek bir bitkinin oraya gömülmesi, ekilmesi yeterlidir. Hatta kitaplarımızda kabir üzerinde yeşil olan bitkinin koparılmasının mekruh olduğu ifade edilir. O da bahsettiğimiz bu manadan dolayıdır.